Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Fatoş ne yapıyor?
Kirazdan küpe yapan nesillerden geldik.
Güzel.
Ne yapıyorum ne? Sürpriz yaptım Nurhan'a. Epeydir ne diyordun Nurhan?
Dolma istiyordum. Bir de fasulye. Değil mi? Dolma çok istiyordu.
Evet evet dolma. Bana dedi.
Dolma, sarma da istiyor aslında da. Kış moduna geçip böyle dolma falan yeme. Aa ne güzel esti değil mi biraz? Bizim patlıcanları kim oyardı?
Hep patlıcanımızı annem oyardı. Canım annem son zamana kadar oyardı. Yıkar hazırlar ucunu keser koyardı.
Birinde sana sürpriz yapmıştık. Sen pazara gitmiştin herhalde. Annem oydu, ben içini hazırladım falan.
Hatta pişmişti bile ben gelene.
Tabii tabii. Senin bir işin vardı o. Biraz geç gelmiştin.
Bunlar ikisi bir olmuş yemek yapmışlar. Çok hani dışarıdan da gelir nasıl tatlı gelir ya.
Yorulmuştu. Masada o. Arada bekle diyordum. Dinleniyor. Balkona çıkıyordu. Geri gelip devamını getiriyordu. Ben de içini hemen hazırladım. Yaptık. Pişmişti değil mi?
Pişmişti pişmişti.
O video da vardı şeyde. Masada hazırlamıştık yemeği falan.
Bu değilmiş herhalde oyacak.
İki tane getirdim.
Evet evet şu yeni olan. Bu yüzyıllardır var.
Belki daha vardır ha. Yeni mi o?
<laughs> Hatta bizim bir tane daha vardı çok eski. Annemin simsiyahtı böyle.
Evet, siyah bayağı uzundu. Plastik de var.
O plastikle hiç denemedik. Niye oyuluyor onunla?
Ben biraz işlerime bakıyorum.
Saat 1:30 oldu.
Evet, toparlama yapayım biraz da ortalığı. Çamaşır falan atacağım.
Bugün günlerden dolma. Dolma aklımıza geldi. Yok ya ben genellikle aklıma geleni değil de başıma geleni yapıyorum. Pazara gitmiştim. Bizim Adana patlıcanlı bak dolmayı illaki de bu uzun patlıcandan seviyorum. Böyle çok hoşuma gidiyor bunun dolması. Bunun dolması birazcık bumbar şirdan dolmasına benziyor. Dolmasına gelince bununkini seviyorum. Nurhan bundan 5 tane ayırdım. Şey yaparsın diye. Bilmem çok aldım. Çok aldım hiç yapmadım. Pazarda dedim ya illa ki şunu alıp diye gitmiyorum. Ne denk gelirse yemeği.
Bir baktım bunun kilosu ne kadar dedim, 10 lira dedi. Anam 10 lira dedi. Var ya bana sıra gelmedi kız. Önümden bir kapıştılar. Bir kapıştılar. Ben de vallahi <laughs> alıp alıp doldurdum poşeti. Alıp alıp doldurdum bedava gibi. Bedava gibiydi yani. Bunu gördüğüm an dolma aklıma geldi. 10 liraydı kilosu. Herhalde 3 kilo mu aldım? 2,5 kilo mu aldım? Ne verdim? Aynen aynen dur. Yok. 30 bu. Ama 2 kilo ne kadar çok olmuş. İşte bu hafif geliyor. Bizim patlıcan gibi değil. Tuzlu suyun içinde bekletiyorum. Tuzlu suya oyduklarımı çok uzun olanlara bak böyle ortadan kestim. Mesela şunun diyelim. Şu yeşilli olanları ben çok seviyorum. Ne yaptım bir de? Antep biberi aldım. Antep, Antep. Bunun dolması ay çok güzel olur. Bunun kuru kuru dolması aslında tabii ki güzel olur da. Yeşili de çok güzel olur. Hemen baktım Antep mi bu dedim. Çünkü bazen ışık o kadar şey ki pazarda. Bir de üstüne bir şey geliyorlar. Renk falan göremiyorum yani ışıktan. Neyse bundan aldım ama buna çok üzüldüm. Bu arada konuşarak yemeğini yap diyeceksiniz. Bir kilo da ondan aldım ama gerçekten Antep'in hasıymış. Çünkü bazen Antep diyorlar, Antep çıkmıyor. Bir bunun bir karışığı var. 2-3 gündür yemeğin yanında yok. Tavanın yanında bunu doğruyoruz. Acı, bir tatlı bir acısı var. Bir tatlı bir acısı var. Nurhan dedim, keşke çok alaydım abla bak her zaman bulunmuyor 30 lira. Bu pahalı olur yani genelde. Yerini öğrendi. Aynı sebzeci çünkü aynı malı getiriyor. Ondan alacağım bir turşusunu yapacağım. Tabii ki patlıcanı gördüğüm an yanında gözüm şeye kaydı. Bibere kaydı. Biberle birlikte şöyle bir zeytinyağı. Kıymamız var. Kıymamız var. Ama kıymalı yapmayacağım. Kıymamızı kavurdum. Buzluğa koydum. Onu kullanıyoruz vallahi. Az az. O gün yoğurtlu makarna yaptık. Yoğurdun üstüne kıymamızı kavurmayı erittik. Hafif de pul biber. Allah mantı halt etmiş yanında. Hani mantı yapasım yok diyorsan makarnayı haşla. Kelebek olur, erişte şeklinde olur. Güzel bir yoğurt dök üstüne, sarımsaklı sarımsaksız nasıl isterseniz.
Üstüne de kıyma kavurup vardı. Biraz da pul biber. O yoksa da tereyağıyla sıvı yağ hafif karıştırıp pul biber atıp onu yakın üstüne böyle dökün. Mantı. Mantı. Zaten ben bugünlerde hasta olduğumdan beri normal makarna yiyemiyorum. Nurhan da makarnasız duramıyor. Ben yoğurtlu yapıyorum kendim. Hemen bir tabak ayırıyorum. Anca yoğurtlu yiyebiliyorum onu buz gibi şöyle kaşıklayıp. Ben dedim fazla geç olmadan ben hazırlıklarımı yapayım. Siz ne yemek yapıyorsunuz? Bugün ne yapıyorsunuz ya da dün ne yaptınız? Belki erken seyredersiniz. O an yemek yapmamış olursunuz. Dünkü yemeğiniz de olabilir. Bizim patlıcan tavamız vardı. Pirinç pilavımız vardı. 2 gün yendi vallahi çok şükür. 2 gün yemek derdine düşmedim. Ama dün tabii ki yanına ek olarak Nurhan makarna yapalım dedi. Domatesli makarna yaptık. Bir de güzel salata yaptık. En son tavamız var. Çok az. Onu da eşim yer. O seviyor. Tavayı çok seviyor. Ben tavanın patlıcanını bile 20'den almıştım. İri patlıcanı. Şey yaptım. Nurhan dedim ki, kız gidiyorum gidiyorum çok pahalı oluyor kız dedim. Ben erken gitmek zorundayım. Eve gelip yemek yetiştirmek zorundayım ya. Geç gidemiyorum. Erken gidiyorum. Erken gidince de her şey pahalı oluyor. Nurhan dedim ki, vallahi evde bir şey olmuyor kız dedim. Yemeğe tavayı bastırdım. Tavadan sonra mı gittim acaba? Patlıcan tavasını bastırdım. Aynen aynen. Çünkü pirinç de aldım şeyden, M'den. Yemeğimi bastırdım, rahatım. Allah, çantamı aldım gittim. Biraz da geç oldu. 3, 3.30 oldu. Yemeği de ört dedi. Örttük zaten şeyde, videoda. Neyse dinlensin bu dedim ben gelene kadar. Gelince de bir pirinç pilavı yaparız dedim. Artık yanına da cacık mı olur? Salata mı dedik ama salata mı yaptık? Ne yaptık? Salataydı. Allah. Bir gün Nurhan silmedi daha. Ben o silene kadar anneciğime şimdi ben bunu hazırlıyordum, veriyordum. Yapıyordu böyle. Yoruldum diyordu. Arada balkona çıkıyordu. Gelen geçene bakıyordu. Hani ben yapayım diyordum. O çok hoşuna gidiyordu iş yapmak yani. Kolları çalışsın diye Nurhan hep yaptırıyordu. Şey, dolma oyma falan olduğunda. Böyle ufak tefek işler oldu mu?
2-3 kere Nurhan <laughs> şeyde görmüş Instagram'da, abla dolma canım istiyor dolma. O bana gösterdi, benim de canım istedi. Patlıcan da görünce bunun dolmasını yiyebiliyorum ben sadece. Dolmayla pek aram yok. Benim şeyim yaprak sarması. 24 saat yaprak sarması olsa yerim. Bu sene de yapraklar maşallah yoktu. Bizim yaprakçı bile iki kere mi bir kere getirdi. Bir kere aldım. İptal etti adam. Çünkü hep yanıkmış, yani zararına alanlar diyordur bu güzel değil diye. O zaman da sıcaktan yanmadı. Yapraklar ilk çıktığında soğuk oldu, bir şey olduydu. Bütün meyveler çiçekken döküldü ya. Bir şey olduydu afat. Ona ne olmuş ki? İnternet kesin. Allah Allah. Görmeyenler için eski evimizi görebilirsiniz. Neyse işe başladık. Sabah biberlerim neyse bu kalsın. 10 liraya bundan 2 kilo aldım maşallah dünya kadar. Niye dersen çünkü 30'a da bunu aldım, 50 verdim adama, ondan iyi hatırlıyorum. Yoksa ben bunu 3 kilo zannettim. Bak ne kadar çok. Daha kaldı da 5 tane. 50 verdim. Bir tane maydanoz aldım 5 liraya. İçine koyarız diye. Domates aldım 10 liradan. Pazardan başka ne aldım acaba? Ha işte dedim ya, yemeği yaptım ben gideyim Nurhan dedim. Ben ucuza hiç denk gelmiyorum. Geç gitmediğim için dedim. Bir gün önce akşam bunlar 60 liraydı, 30 liraya aldık. Al çiçek gibi. Yani bu bir gün önce 30-40 liraydı, 10 liraya aldım. Ha benden sonra gidenler 5 liraya almıştır. Böyle burada yani. Pazara geç gidenler. Şimdi o değil de. Ömrüm billah şu patlıcanı beceremedim. Kız bir güzel yapıyor. Tam da tırnağını kesecek zamanı bulmuşum. Şöyle bir şey yapıyorlar. Hayatta yapamadım onu. Pıt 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 yapıyorlar. Ben de ilk defa tırnağımı bu kökünden kestim. Yani genelde kökünden kesiyorum da zaten. Hiç tırnak yok. Al. Bastırıyor çıkmıyor. Niye onlarınki çıkıyor? Bir güzel yapıyorlar böyle pıt. Benim biber parçalandı al.
Al gitti biber. <laughs> Onun için biz de şuradan şöyle buna gelince bana vallahi bir beceriksizlik çıkıyor. Her şeyi de beceririm ama buna gelince beceremiyorum. Abo, bir tatlı kokuyor, bir acısı, acı kokuyor yani, tatlı dediğim acı. Hatta <laughs> Nuran, hatta şey geldi ya, Ayşenur. Ayşenur maya almaya istemeye geldi ya.
Evet.
Öbür aldığım biberi verdim, tatlı çıktı dedim. Biz yiyemiyoruz canım. Elif teyzeme götür yesin dedim, tatlı, acı yiyemez diye.
Evet. Evet.
Eve baktım bir şey yok. Biber vardı bir.
Kızartabilirler.
Evet bir kilo biber almıştım, tatlı çıktı.
Yemeğin yanında da yiyebilirler.
Biz tatlı kimse yemiyor. Tavaya doğradım, tap tatlı. 3 tanesini kullandım. Baktım etrafa bir şey kalmamış. Elif teyzeciğim, seyrediyorsan biz yine bildiğimizden şaşmayak. Olmadı, yapamadım kız, böyle diyorlar. Pıt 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 diye çekiyor, olmuyor. Ben de bıçakla şurasını alıyorum. Biberden de 5-6 tane bıraktım. Kız, bunu yıkadım ya, koluma su aktı. Biraz o zehir olur da kolum. Maşallah bizim mahallede bir motor, bir motor. Hindistan sokak lezzetleri. Hindistan gibi bizim mahalle. Yakınlarda dolma yediniz mi? Vallahi biz herhalde hatırlamıyorum bu yaz. Yani ya bu üçüncü belki. Niye öyle oldu bilmiyorum. Ya ben annem varken daha çok yapıyordum böyle sebze yemeği. Dolmaydı, tavaydı, taze fasulyeydi. Maşallah taze fasulyeyi de yiyemedik. 100 lira kız. Pazarın sonunda gittim 70 liraya düşmüş. 1,5 kilo lazım. Elimde var 200 lira. Bunu aldım. 50 lira buna verdim zaten. Domates de 10 liradan 50 lira da ona verdim herhalde, 4-5 kilo aldım. Ya 4 aldım. Oldu sana 94 aldıysan. 5 lira maydanoza verdim. Kız pazardan ben başka bir şey getirdim mi kız?
Karpuz almıştın herhalde.
O bir gün önceydi.
He.
Sarımsağı soydum, soğanı soydum, maydanozu ısladım.
Vallahi. Ana maşallah maşallah. Sen işlerini bitir yapıverdik.
Şimdi malzemeler hazır olduğunda kolay oluyor.
Evet evet ya. Bu birazcık şey istiyor ya. Düzen iki elden olacak. İki üç elden. Tek sen de böyle bir sabahtan başlayacaksın herhalde. <laughs> Yoksa benim markete gitmem gerekiyor. Kız daha benim markete de gitmem gerekiyor ha Nura. Kedi mamasında cade, carrede 100 TL üstüne ya yarı fiyat gibi bir şey olacak. %40. Diyorum ki daha markete de gitmem gerekiyor. Yemeğimi bastırırım Allah izin verirse. Nuran bir oraya bir oraya yazık iş. İş çok onun. O bir tane bizim özel başka bir mama var. Onu almam gerekiyor. O da pahalı. 1,5 kilo mama 675. %40'ı kaç eder? Akşamdan beri hesaplayamadım. Ha, biberler oldu. Diyorum ki Nurhan markete de gitmem gerek o mama için. Nurhan hep bana diyor ama duymuyor diye kendi de duymuyor. Suyumu oraya koymam gerek anam. Şey bir iki kere bilgisayarın altına döküldü. Kel kötü bu olmazsa nasıl yapacağız videoları düzenlemesini, şeylerini halletmeyi. Çok yavaş ama çok eski çünkü bu. Çok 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 eski. Bu olmazsa olmaz yani. Şeyler yapılmıyor. Telefonla olmuyor. Neyse işte patlıcanı seçerken teyzenin biri geldi. Allah! Bir itekledi bizi. Bir itekledi. Türkçe de konuşmuyordu o. Suriyeli miydi artık? Herhalde öyle bir şeydi. Abba bizi iki kadın biz zaten ilk sorduk başladık. Arkaya itekledi hepsini. Hepsini kurutacağım diyor. Bir alıyor. Kız yandan eğildim kapıyorum kapıyorum ben de bir kapıyorum. Kaptım dedim Nuran'a. Panter gibi kaptım.
Teyze dolduruverdi poşeti, 5-6 kilo ediverdi kız. Kurutacakmış. Vallahi 10 liraya bir kilo al. Aha 20 liraya sana kuru patlıcanı kim verecek? İkiye kes kes kurut bakayım ortadan. Uzun ince uzun aldım ben. Bizim makinenin sesi buraya geliyor. Yürümeseydi ya banyoda. Bazen yürüyor ortaya. <laughs> Onun için bazen başında beklemek zorunda kalıyorum. Çarşaf marşaf olduğunda. O ters bir yerine geldi mi makine böyle zımbır zımbır ev yıkılacak. Ev yıkılacak sen yetişene kadar. Bak böyle yapıyorum ya, bu yeşillilere bayılıyorum. Bunlar hep ben yiyorum. Ekmeksiz, ekmeksiz yiyeceğim artık. 2 gündür acayip ekmek yiyorum ilaçların yüzünden. 100 kilo olursam şaşırmayın yani. Ha işte şey, pazara gidince markete de gittim M'ye. Pirinç aldım, onun yerli pirinci çok iyi, onu seviyoruz yani. Dolma tabii aklıma geldi, dolma patlıcan alınca şey, bir de pilav yapacaktık tavanın yanına. Tavamız kaça gelecek? 20 lira buna verdim, 50 lira buna verdim. 50 diyorum, 30 buna verdim, 20 buna 50. Biberi zaten 2-3 gündür yiyoruz. 20, 30'un yarısı 15'te yedik yani. Bu kadarını yedik. 20, 15. Pirinç de katacağım işte. 20, 35, 50-60 liraya yemeğimiz olacak. <laughs> Domatesi de onu aldık zaten. Nurhan bütün malzemeleri yapıyor herhalde. Çünkü Nurhan bir yemek saati var. Bak benim yemek saatim yok. Ben bilmem. Ha çok mu acıkırım? Bayılacak duruma mı gelirim? Sapıtırım ekmek arası bir şekilde. Nurhan iyi o saatte yemeğe hazır olacak. Çünkü kuralı var. Çok kuralcı. İş bitecek. Duşunu alacak o. Yemek yenecek. Bulaşığını yıkayacak. Çayı konacak. Yemek gecikti mi sinir oluyor. Çay vaktim. Benim çay vaktim gece yarısı mı olacak? Çay seremonisi var onun.
O çay saati o kadar geç olmayacak. Yemek geçe kalınca çay da geçe kalıyor. O zaman da onun sinirleri alt üst oluyor. <laughs> Her şey çay saatine endeksli. Evin işini bile çay saatine endeksli yapıyordur o şimdi. Hızlıca bitireyim. Yemeği yapalım. Hala yağmur. Hala yağmur bekliyor değil mi?
Evet, bugün var güya ama yok.
Ablam da diyordu. Ben sabah destek olayım dedim. Kahvaltıyı yaptık. Nurangil daha sofranın başındaydı. Ben koştum bulaşığa. <laughs> Sürpriz yapacaktım Nurhan'a. Hıp hızlı yıkayayım dedim. Ha biz kahvaltıdan kalkmadan bulaşık. O önceki bu bulaşık. Neyse suyu yaptım. Bulaşığa başlayamadım. Telefon çalıyor dedi Nurhan. Yine Nurhan'a kaldı hani.
Ablam.
İki kişi zor yıkıyor. Hani biraz garip duruyor ama gerçekten çok oluyor.
Bitti mi? Oo, süper.
Bitti oldu. Patlıcan da 5 daha bıraktım. Babanmış yaparsın.
Olur. Tencereye ne kadar olursa. Dolmamız çok mu olsa bilemiyoruz ki.
Çok mu olsun? Aşırı çok da ne yapacaksın ya? Bıkıyorsun o zaman. 2 gün yenirse iyi. Ha bak nasıl bulandı.
Evet evet, karanlık oldu.
Sen neler yaptın şimdi?
Şey sildim, içeriği falan sildim. Çamaşır attım. Lavaboyu falan yıkadım.
Nasıldı lavabo?
Nasıl?
Lavabo nasıldı? Lavabo. Onu hiç diyemem.
Lavabo.
Lavabo. Hiç o harfleri bir araya getiremiyorum. Ters oluyor ağzımda. Lavabo nasıldı?
Altyazıları düzeltirken ne kadar çok hata yaptığını görüyorum. Şey demiştin.
Bu ne diyor? Nurhan bile bilemiyor.
Aynı minval demiyordum. Minimal çıkmıştı orada. Minval üzerine diyeceksin ya. Minimal yazıyordu orada.
Benim dediğimi yazıyordur ya. <laughs>
Muhtemelen odur yani. Değişik bir şey yazmaz.
Altyazıda bir de şeyi çok fazla yapıyorsun. Nuran tam demiyorsun. Ne yok hiçbir zaman.
Uğran çık.
O da çıkıyor, evet.
Uğran çıkıyor hep orada. Uğran.
Ura, Nura, ne yok orada.
Bazen geldi ne söyledim burada düzeltiyor ya bu alt yazıları. Düşüne kalıyorum ne söyledim diye. O kadar garip bir cümle var ki orada ben kendim çözemiyorum.
Kendi çözemiyor değil mi? Evet, 25 dakikamız oldu. Tamam mı burası?
Bu bitsin artık böyle bitireceğim. Dolmamı oydum.
İkinci bölümde yapacağız dolmayı.
Evet evet. Bu yemek hazırlığı. Yemek hazırlığı. Bugün ağır yemek yapıyoruz. Maşallah iyi. Tava yaptık. Genelde her gün de makarna yemiyoruz yani. <laughs>
Yani. Ama çoğunlukla makarna.
%99, 99. Gene düzeltemeyecek şey bunu. %99 makarna olacak. Pirinç aldım işte oradan, aklıma geldi bak. Almasam ne olacaktı Nura?
Yok, olmazdı. Çünkü evdeki pirinç çok taze mi değil mi bilmiyoruz.
Çok güzel bir pirinç değil o.
Uzun süre oldu bir de ona.
Bir de tuzlu suya ısladım.
Son herhalde değil mi?
Ha, son.
Sıcak nasıl?
Vallahi yanıyor. Bir tane hava gelmiyor.
Çok nemli bir hava.
Her taraf açık. Sabah ekmek almaya gidip geldim var ya, dışarı serin gibiydi. Oo, içeri geldim bir. Sor bu arada böyle bir ekmek kulübesinde de Mehtap Hanımcığım selamlar sevgiler, hep karşılaşıyoruz.
Çok selam olsun. Selamlar, sevgiler.
Takipçim. Orada karşılaştık. Hani beni dedi yanıma geldi, seni takip ediyorum ben falan diye çok şaşırmıştım. Arada karşılaşıyoruz Mehtapcığım. Öpücükler. O birkaç mahalle önde oturuyormuş. Heh. İşte bitti. Yemeğimiz hazır. Artık yapılışında buluşalım. Bak malzemelerimi de göster kızı. Neyse yemeğin şeyini de gösterirsin.
Evet. Malzemelerimizi gösteririz. Görüşmek üzere. Yemekte buluşuruz.
Adana dolması. Adana dolma içi tarifi. İçi dışı her şeyi.